Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ev yapımı yoğurt nasıl hazırlanır onu paylaşmak istiyorum. Uzun yıllardır yoğurdumu evde kendim mayalıyorum. Bu yıllar içerisinde edinmiş olduğum tecrübeleri, püf noktalarını, bütün inceliklerini sizlerle paylaşacağım inşallah. Aslında ev yapımı yoğurt gözünüzde büyüttüğünüz kadar zor bir işlem değil. Sadece burada dikkat etmeniz gereken en önemli unsur kaliteli, güzel süt bulabilmek. Güzel süt bulduğunuz zaman emin olun ki sizin de yoğurtlarınız problemsiz bir şekilde çok güzel olacaktır. Dilerseniz şimdi nasıl hazırlamışım en başından itibaren hep birlikte izleyelim. Uzun yıllardan beri evde yoğurdumu kendim mayalıyorum. Her zaman için elimin altında ev yoğurdu bulunması çok çok güzel bir şey. Kesinlikle sizlere de tavsiye ederim. Eliniz alıştığı zaman hiç zor bir şey değil. Kesinlikle birkaç tecrübe edindikten sonra çok güzel yoğurtlar mayalayacağınıza inanıyorum sizlerin de. Ben de yoğurt mayalamayı yıllar öncesinde annemden gördüğüm usulle yapıyorum ve çok da güzel oluyor sonuç. İnşallah bugün sizlere nasıl mayaladığımı detaylıca paylaşacağım. Öncelikle üç litre sütüm var bugün. üç litrelik sütümü hemen açıyorum. Ve tenceremin içerisini hafif böyle suyla çalkaladım. Bunu da annemden görmüştüm. Annem dibi tutmaması adına tencerenin dibinin ıslak olması gerektiğini söylerdi. Tenceremi ıslattım. Hemen içerisine e, sütümü ekliyorum. Sütümün temiz olduğundan eminim. O yüzden süzme işlemine gerek duymuyorum. Eğer sütünüzün, günlük sütünüzün emin değilseniz e, içerisinde herhangi bir şey olmadığına e, mutlaka bir tülbent yardımıyla süzmenizi tavsiye ederim. Şimdi sütümüzü artık kaynatma işlemine geçebiliriz. Ardından detaylarıyla tekrar buradayım. Sütümü ateşe aldım ve içerisine bir kepçe bırakıyorum. Varsa süt taşı da koyabilirsiniz. Kaynadıktan sonra taşmaması adına yardımcı olacaktır. Ama süt taşınız yoksa hiç önemli değil. Bu şekilde bir kepçeyi içine bıraktığınız zaman bu da aynı işlemi görüyor. Sütüm kaynama noktasına geldi. Hemen nasıl köpürttüğümü, nasıl havalandırdığımı şöyle sizlere göstereyim. Şöyle kepçenin içerisine sütü aldıktan sonra biraz havaya kaldırıp tekrar geri boşaltıyorum. Bu şekilde yaptığınız zaman sütünüzün fazla suyu uçmuş oluyor ve daha böyle yoğun kıvamda yoğurtlar elde edebiliyorsunuz.
Sütümün kaynatma işlemini tamamladım. Ateşi kapattım şimdi. Sütüm oda ısısına gelene kadar bekliyorum ve ardından işlemlerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. <clears throat> Sütümü beklettim. Şu an mayalamam gereken ısıya kadar düştü sıcaklığı. Öncesinde şu üzerinde biriken kaymağın bir kısmını almak istiyorum. Çünkü benim sütüm gerçekten çok çok yağlı bir süt. Ve o yüzden fazlası biraz yoğurtta rahatsız edici olabilir. Çok kaymaklı yoğurt seviyorsanız bu haliyle de mayalayabilirsiniz. Şöyle bir kısmını aldım kaymağın. Hepsini de temizlemiyoruz. Biraz bir tık kaymak tutması gerekiyor yoğurdumuzun üzerinde. Hemen şöyle kenarına, köşesine kuruyan yağları, kaymakları şöyle içerisine sıyırıyorum. Şimdi gelelim en önemli püf noktasına. E, sütümüzün mayalama sıcaklığı nasıl olmalı? E, bunu size ben şöyle tarif edebilirim. E, anne olanlar mutlaka bebeklerini duş aldırırken e, şöyle dirsekleriyle ya da parmak uçlarıyla suyun ısısını kontrol etmişlerdir mutlaka. Tam olarak ısısı o şekilde olmalı. Yani şu serçe parmağınızı sütün içine daldırdığınız zaman parmağınız ne yanmalı ne de böyle hani soğukluğunu hissetmeli. Ilık. Yoğurdumuzu mayalamak için şöyle bir buçuk yemek kaşığı kadar yoğurt kullanıyorum. Ev yoğurdu yine aynı şekilde. Süzme yoğurtla yoğurt mayalayamazsınız. Çünkü mayalasanız bile böyle e, sünme gibi böyle e, kıvamında bozukluk oluyor maalesef süzme yoğurt kullanıldığı zaman. Bu şekilde sarı suyu içerisinde olan ev yoğurdu tercih ederseniz daha iyi olacaktır. Hazır yoğurtlarla da mayalayabilirsiniz ama çok uzun ömürlü olmuyor onunla mayalanan yoğurtta. Şimdi hemen bir buçuk yemek kaşığı yoğurdumu kaseme aldım. İçerisine şöyle bir kepçe süt ilave ediyorum ve güzelce bu mayamı, yoğurt mayamı şöyle ezerek homojen bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. Ben çoğunlukla yoğurdumu kavanozlarda mayalıyorum. Bu şekilde tüketmesi daha güzel oluyor. Hemen şimdi yoğurdumu güzelce açtım. Şu şekilde ezdim. Artık sütümle buluşturabilirim.
Bir diğer püf noktası da mayanızı ilave ettikten sonra sütünüzü güzelce karıştırmak. Süt ve mayanın, yoğurt mayasının birbiriyle tamamen buluşması gerekiyor. Mayalama işlemini farklı farklarda yaptığımız zaman nasıl bir sonuç elde ediyoruz? Bunu görebilmeniz açısından şöyle farklı ebatlarda kaplar tercih ettim. Ama benim çoğunlukla tercihim kavanozda mayalamaktan yanadır. Her zaman kullanımı, tüketimi çok daha güzel oluyor. Örneğin iki kişisiniz, şu kavanoz boyunu açıyorsunuz. Açtığınız gün tükeniyor. Daha büyük, daha geniş bir aileyseniz bu kavanoza ve daha büyük kavanozlara da mayalayabilirsiniz. Şimdi mayalama işlemine geçebiliriz artık. Hazırlamış olduğumuz sütümüzü kavanozlara paylaştırıyoruz şimdi. Şimdi gelelim bir diğer püf noktasına. Ee, yoğurtlarımızı mayalama işlemini yaparken e, şu şekilde ısısını kaybetmemesi adına bir bez içerisine sararak mayalıyorum ben. Ee, birçok arkadaşım fırın içerisinde de mayalıyormuş. Ben onu denedim bir müddet ama maalesef fırınımın içerisindeki o ray sisteminde paslanmalara sebep oldu. O yüzden artık fırın içinde mayalamıyorum. İster istemez fırının içerisine ılık yoğurtları koyduğunuzda bir buharlaşma oluyor ve o buharlaşmaya istinaden içerisinde pas oluştu maalesef fırın demirinde. Ee, annem usulü bildiğim tekniği nasıl yaptığımı sizlerle paylaşacağım. Kaplarıma paylaştırmış olduğum sütleri güzelce şimdi ağızlarına, kapaklarını çok fazla sıkmadan, yani tamamen kapatmıyorum. Şu şekilde üzerlerine kapaklarını bırakıyorum. Ve, ve alt kısmına koymuş olduğum örtüyü şöyle etrafına güzelce sarıyorum. Kavanozlarımızı güzelce sarıp sarmaladık. Mayalanma işleminin tamamlanması için altı ila sekiz saat süreye ihtiyacımız var. Bu süre zarfında hiç temas etmiyoruz. Kış mevsiminde bir tık daha süre uzayabiliyor. Bunu da göz önünde bulundurun lütfen. Şimdi bu haliyle beklesin bakalım. Tekrar mayalanma işlemi tamamlandığı zaman görüşmek üzere.
Yoğurtlarımın mayalanma işlemi tamamlandı. Hemen şimdi son hallerine bir bakalım. Ardından dinlenmeleri için buzdolabına kaldıracağım. Kapaklarını çok sıkı kapamamıştık. Hemen şöyle alalım kapaklarını üzerinden. Yoğurdumun kıvamı da bu şekilde. Ee, açmayı unutmuşum kameramı ama şöyle iki kaşık önden almış bulundum. Şöyle sizler için bir kaşık daha ekleyeyim. Bakın gördüğünüz gibi herhangi bir sorun yok. Taş gibi yoğurt tabiri caizse. Sizler de eğer yapmak isterseniz videomu baştan sona dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim. Yepyeni videolarda, yepyeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.